Yıllar önce yapılmış bir tartışma programını izledim. yirmi yedi Mayıs darbesi, devrimi, ne diyeceklerini kimse karar veremiyor, hakkındaydı. Orada konuşmacılardan birisi yirmi yedi Mayıs devrimini makul gösterebilmek için şöyle bir argüman kullandı. Dedi ki Hitler de seçimle başa gelmişti ve onu devirmeye çalışan bir darbe girişimi vardı. Şimdi bu darbe girişimini yapan insanlar da mı darbeci ve olumsuz bakacağız? Keşke başarabilselerdi falan gibi bir argüman söyledi. Büyük bir zafer edasıyla böyle ah, lafı yerine koydum falan. Üzüldüm. Neden biliyor musunuz? Orada hiçbir konuşmacı şunu demedi. Evet, yanlıştı. Bir darbeciye dahi darbe yapılmaz. Darbe hiçbir şartta makul değildir. Olumlu sonuçlar vermez. Bu şuna benzer. Bir hırsızın malını çalmak da hırsızlıktır. Çaldı, malını çaldığın kişinin hırsız olması senin hırsızlığına bir olumlu katkı vermez. Atlamayın.